on üç Ekim iki bin yirmi beş Pazartesi, Oğuzhan Bilgin, Akşam Gazetesi, Nobel ve KÜLTÜREL HEGEMONYA. Nobel, Batı burjuva değerlerini evrenselleşmiş gibi sunan bir ideolojik araçtır. Benim mücadelem Nobel'in temsil ettiği dünyanın dışında kalmak içindir. bin dokuz yüz altmış dört yılında Sartre, Nobel ödülünü reddederken böyle söylüyordu. Her yıl verilen Nobel ödülleri yine bu yılda büyük tartışma yarattı. Bilim, edebiyat veya barış alanında verilen Nobel ödüllerinin hegemonya ilişkilerinden, güç ilişkilerinden bağımsız bir ödül olduğunu düşünmek mümkün değil. Peki Nobel kimlere verilir, kimlere verilmez? Öncelikle Nobel'in Batı hegemonyasının dünya üzerindeki meşruiyetini sağlamak üzere uygulanan, bu hegemonyaya rıza üretmek için bir yumuşak güç aracı olduğunu söylemek gerekiyor. Bilim, özgürlük, hümanizm, demokrasi gibi Batı hegemonyasının araçsallaştırdığı Batı norm ve değerler üzerinden Batı hegemonyasını evrenselleştirerek ürettiği bu rıza ilişkisi üzerinden Batı dışı toplumların rızası alınır ve Batı hegemonyası tüm dünyada egemen hale gelir. Batı'nın epistemik, söylemsel, ahlaki, kültürel ve ideolojik üstünlüğünün tüm dünyaya kabul ettirildiği bir hegemonya tahkim sürecinde Nobel'in büyük bir rolü bulunur. Ödülün kimlere verildiği konusunda da ödüllerin büyük oranda Batı hegemonyasını yeniden üretenlere verildiği söylenebilir. Yani Nobel, çoğunlukla Batı hegemonyası için kullanışlı olan isimlere verilir. Zaten ödül alanların yaklaşık yüzde doksanı Avrupalı veya Kuzey Amerikalılardan oluşurken geri kalanının da Batı dışı toplumlarda bile Batı hegemonyasını üreten yerli unsurlardan oluştuğunu görüyoruz. Bu, Batı'nın tanımlama üstünlüğünü sürekli inşa ederken Batı hegemonyasına karşı çıkan veya onun çıkarıyla çelişen unsurların, fikirlerin ve değerlerin de marjinalize edildiği bir durumu ortaya çıkarır. Batı'nın bilgisinin, normunun, değerlerinin ve üstünlüğünün evrenselleştirildiği bir süreçte Nobel'in önemli bir rolü bulunur. Kimin ödüllendirilip Nobel ödülü üzerinden onay alacağı, tanınacağı ve kimin görmezden gelineceği bir ödül, ceza ve denetim mekanizması olarak bu kültürel hegemonyanın önemli bir parçasını teşkil eder. Bu nedenle Batı'nın hedefinde yer alan anti-emperyalist Maduro'nun ülkesi olan Venezuela'da kendi ülkesinin Amerika ve İsrail tarafından işgal edilmesini savunan sözde muhalif bir siyasetçiye, bir işbirlikçiye Nobel Barış Ödülü verilebilmektedir. Benzeri bir durum daha önce açıkça Türk düşmanlığı yaptığı için Nobel ödülü almış yazarda da görülebilir. Bilhassa Nobel Edebiyat ve Barış Ödülleri'nin Batı hegemonyasının doğrudan operasyonel olarak kullandığı bir ödül olduğunu unutmamak gerekiyor. Peki o zaman soru şu, madem Nobel, Batı hegemonyasının en önemli araçlarından biri, öyleyse neden Batı'nın en güçlü devletinin başkanı olan Trump'a Nobel verilmiyor?
Burada da Batı'nın kültürel hegemonyasını elinde tutan kültürel, ideolojik, akademik, ekonomik ve medyatik elitlerin uzun süredir Batı'nın küreselci liberal elitleri olduğunu vurgulamak gerekiyor. Onlar söz konusu Amerika başkanı bile olsa kendilerine karşı ulusalcı, milliyetçi çevreleri dışlayıp marjinalize ederken hiçbir şey yapmadığı halde eli kanlı Obama'ya Nobel Barış Ödülü vermekten geri durmazlar. Netice itibarıyla Nobel başta olmak üzere bu tür büyük ödüllerin Batı kültürel hegemonyasının taşıyıcı kolonları ve operasyonel aparatları olduğunu söylemek gerekiyor.